Ramazan bayramına yaklaşırken bayramla ilgili haberlerimize devam edelim. Değerli izleyenler, bayram öncesi şekerlemeciler de tatlı bir telaş içinde. Edirne ve çevresinde özellikle Osmanlı mirası saray lezzetleri rağbet görüyor. İşletmeler talebe yetişebilmek için gece mesaisi yapıyor.
Badem ezmesi, kavala kurabiyesi, kallavi. Edirne'de Osmanlı mirası şekerlemelerin üretildiği imalathanelerde bayram telaşı yaşanıyor. Çalışanlar durup dinlenmeden üretime devam ediyor.
Zaman kısa, siparişler yoğun. Yaklaşan Ramazan bayramı öncesi en tatlı telaşı Edirne'deki şekerlemeciler yaşıyor. Çünkü onlar artan siparişleri yetiştirmek için fazladan mesai yapıyor.
Bayramla birlikte katlanan talebe yetişebilmek için işletmeler gece de üretime devam ediyor.
Biz çalışmalarımıza günler öncesinden başladık. Mübarek Ramazan Bayramı için buraya gelen misafirlerimiz şeker tadında bir bayram geçirsinler diye günler öncesinden hazırlıklarımıza başladık. Çalışıyoruz.
Edirne'de üretilen Osmanlı lokumu ve tatlıları rağbet görüyor.
Gece gündüz badem ezmesi, kavala kurabiyesi, bilhassa unu, tuzu, yağı olmayan kallavi, hepsini hazırladık. Artık mükafat zamanı. Şimdi bayramın da uzun olması, e, yurt içinden, yurt dışından gelecek birçok insanımızı da Edirne'mize davet ediyoruz. Raflarımız, her şeyimiz dop doludur.
Saray lezzetleri Türkiye'nin tüm şehirlerine gönderiliyor. Bunun yanında on ülkeye de ihraç ediliyor.
Efendim.